Yani ama şimdi mutlu edeceğiz inşallah onu. Ceren'in babasını Mehmet Bey'i arıyoruz. Bakalım baba ne diyecek? Nerede? Ne yapmakta? Ne hissedecek?
Alo.
Merhaba, ben Mehmet Bey'le görüşmek istiyorum ama.
Aa, bir dakika, bir saniye bekler misiniz? Doktor kendisi sabah nöbetten geldi, uyuyor şu an. Bir dakika.
Tabii hanımefendi.
Buyurun hanımefendi.
Ben kiminle görüşüyorum hanımefendi?
Eşiyim ben hanımefendi. Buyurun, bana söyleyebilirsiniz.
Tabii. Şöyle, ben bir televizyon programından arıyorum sizi. İsmim Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum. Bizde Mehmet Bey'e ait bir emanet var. Onu ona ulaştırmak istiyorum.
Ne saçmalıyorsunuz? Bir dakika, bir dakika. Televizyon programı falan, bir şansım olsa. Ne işi olur ki Mehmet'in böyle şeylerle? Bir daha hanımefendi, benim böyle şeylere karnım tok. Siz kimsiniz gerçekten? Siz hemşire falan mısınız o hastanede?
Hayır hanımefendi, bir saniye, bir saniye bakın. Ben gerçekten bir televizyon programından arıyorum sizi. Hemşire de değilim. Bir televizyon programının sunucusuyum.
Yani siz ne söyleyeceğinizi şaşırdınız. Yani ben çıkınca telefona Mehmet'i bekliyordunuz çünkü. Onu aradınız. Şaşırdınız, böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hiç alakası yok, inanın bana. Bizde Mehmet Bey'e ait bir emanet var. Biz onu ona ulaştırmak istiyoruz. Bu sebepten aradım ben Mehmet Bey'i.
Vallahi o emanet sizde kalsın hanımefendi, ne emanetiyse. Yani böyle abuk subuk işlerle Mehmet'in işi yok. Ne işi olabilir yani zaten?
Bakın ben sizden bir şey rica ediyorum. Bana inanmıyorsunuz ama ben sizi görüntülü arayayım mı?
Tamam. Tamam o zaman süper. Buyurun görüntülü arayın bakalım, öyle konuşalım.
Tamam. Neyle karşılaştık ya? Eyvah! Ya münasebet bilmem ne, siz kimsiniz filan. Ay kıskanç bir kadınla mı karşı karşıyayız? Telefon direkt o açtı filan. Dur bakalım. Allah Allah. Şimdi ben onu arıyorum. Merhaba.
Aa, ay merhaba. Ay ben sizi tanımıyorum. Ay.
<laughs> Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum Ayşegül Hanım, evet. Aa. Ay şimdi iyice bir kötü oldum, şaşırdım. Hayırdır?
Hiç kötü olmayın. O kadar normal ki tepkiniz. Yani hani birden bir telefon geliyor hani size yahut eşinize, düşünsenize yani bir televizyon programından arıyorum filan.
Lütfen kusura bakmayın.
Rica ederim hanımefendi.
Lütfen çok özür dilerim gerçekten.
Estağfurullah, rica ederim hanımefendi. İsminiz ne pardon?
Ben Aylin.
Aylin Hanım, Aylin Hanım hiç şey düşünmeyin. Kusura falan baktığım yok gerçekten. Çok normal tepkiniz, böyle şeyler olabiliyor çünkü.
Yalnız kalbim küt küt atıyor şu an. Biraz da telaşlandım, heyecanlandım. Mehmet'le ilgili ne olabilir ki?
Hiç heyecanlanmayın, merak etmeyin. Gerçekten eşinize ait bir emanet var bizde. Biz onu Mehmet Bey'e ulaştırmak istiyoruz. Show TV'de Bir Şansım Olsa programını yapıyoruz. Ben de onun sunucusuyum. Mehmet Bey'e ulaşabilirsek o emaneti ona vermek istiyoruz Aylin Hanımcığım.
Anladım, uyuyor şu an kendisi. Yani doktor ve sabaha kadar nöbetteydi dolayısıyla.
Anladım.
Uyuyor. Ben geleyim.
Ama anladım ama formatımız gereği böyle bir şey yapamıyoruz biz.
Ben alayım emaneti.
Yani hani bize başvuran insanın ona ulaştırması gerektiğini çok iyi biliyoruz çünkü.
Anladım. Sizi hiç kırmak istemem. Çok üzgünüm Ayşegül Hanım. Ama hem uyuyor hem de yani ben kendim gelip görmek istiyorum orada ne olduğunu. Bu gerçekten kalbim atıyor şu anda çünkü bu ne olabilir? Yani kim nasıl bir emanet göndermiş olabilir ki böyle bir şans ver? Kim kime ne şans verecek? Nasıl bir şans bu? Çok merak ettim doğrusu yani. Mehmet'ten kim şans istiyor olabilir ki?
Bir sakin olun. İnanın programımızın adı Bir Şansım Olsa, evet. Ama bu kötü bir şey değil. Ha bu arada arzu ediyorsanız eşinizle de konuşursunuz. Siz de gelebilirsiniz. Bizim için hiçbir sakıncası yok.
Tamam.
Eşinizi uyandırır mısınız?
Eğer öyle olabiliyorsa
Tabii olur, niye olmasın? Tabii olur, tabii olur.
tamam. Teşekkür ederim.
O zaman rica ederim, ne demek, ne demek.
O halde böyle olabilir.
O zaman eşinizi uyandırın.
Tamam.
Bakın bir şey söyleyeceğim yalnız size. Sizin evinizin önünde bizim aracımız var. Programımızın aracı.
Evet.
Eğer pencereden bakıp görebilirseniz siyah bir midibüs. Üstünde de Bir Şansım Olsa logosu var.
Tamam.
Eşinizi uyandırıp o araca birlikte gelirseniz.
Tamam, ben bir bakacağım balkondan.
Evet.
Bir aracı göreyim.
Tamam, tamam.
Ondan sonra da hemen uyandıracağım ve geleceğiz aşağıya.
Çok teşekkür ederim o zaman. Ben sizi tekrar rahatsız edeceğim o zaman. Araca gelmiş olduğunuzu zaten ekip bize haber verir. Ben sizi tekrar arayacağım, tamam?
Tamam Ayşegül Hanım, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun, sağ olun. Belli çok kıskanç biri. Belli yani çok kıskanç biri. Allah adama da kolaylık versin. Neymiş, kimmiş, niye bir şans istiyormuş filan. Oo, fenaydı yani. Arayacağız, tekrar arayacağız. Bence Eşini uyandırmayacağı varsa da uyandırır şimdi. Uyandırır çünkü merak etmiştir. Kim şans istiyor, kimden neden şans istiyor, kim eşimden şans istiyor, o emanet ne? Kurt düştü onun içine şimdi. Oo, hakikaten ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Göreceğiz bakalım. Ben gideyim azıcık Ceren'in yanına. Arayacağım onu birazdan. Tamam.
Yataktan kaldırdın getirdin. Ne oluyoruz nereye? Ne bu?
Ne yapayım Mehmet ya? Aradılar.
Kim aradı ya?
Dediler ki bir emanetimiz var, onu vermemiz gerekiyor dediler Mehmet Bey'e. Ayşegül Hanım, bir şansım olsa diye bir program bu. Oradan aradılar. Mehmet Bey'le görüşmek istiyoruz dediler. Anlattım sana da yukarıda. Dedim uyuyor.
Uyku sersemi kalktım buraya geldim.
Ben ne yapayım? Benimle ilgili bir şey yok. Anlayacağız yani ne olduğunu. Şu an benim de hiçbir fikrim yok ama böyle ufak ufak bir şeyler oluşmaya başlıyor kafamda. Yani bir şansım olsa.
Ya zaten senin o kuruntuların hiç bitmedi ki. Yıllardır hiç bitmedi Allah rızası için ya.
Ya niye acaba?
Yıllardır bir dakika ya. Bir gün ya, bir gün. Ya bir kuruntusuz geçir Allah rızası için ya.
Neden acaba? Böyle kendi kendime deliyim ya ben. Öyle kendi kendime kuruntu yapıyorum değil mi Mehmet?
Tamam Aylin.
Yani yediğin hatların hepsini unuttuk. Ya şimdi neyse bu mu sırası?
Oo.
Bu ne yapıyoruz burada? Bu ne? Sen söyleyeceksin. Ne demek bir şansım olsa?
Ya ne bileyim ben.
Kim sana bir emanet göndermiş olabilir?
Ya kim bana ne emaneti gönderebilir?
Yani kim senden bir şans istiyor acaba olabilir?
Araca gelmişler. Arıyorum.
Alo.
Aylin Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar Ayşegül Hanım.
Geldiniz, araçtasınız.
Geldik, araçtayız, evet. Mehmet de yanımda. Beraber geldik.
Güzel. Şimdi ben size bir mesaj göndereceğim telefonunuza.
Evet.
Mehmet Bey'in telefonuna.
Evet.
Hatta gönderiyorum.
Tamam.
Ondan sonra orada bir kasa var aracın içinde, gördünüz mü?
Evet, gördük.
Tamam. Mesajın bir iki saniye içinde gelmiş olması lazım. O şifreyle kasayı açabilirsiniz.
Tamam, geldi.
Tamam. Kasayı açarsanız Mehmet
Kasayı açıyorum.
Bey'e ait olan emaneti alabilirsiniz.
Açtık Ayşegül Hanım.
Tamam. Biz de bilmiyoruz bu arada ne olduğunu içinde. Bana da söylerseniz sevinirim.
Ceren?
Ne var kasada?
Ceren derken? Evet.
Aylin Hanım, kasada ne var bana da söyleyebilir misiniz?
Bir çocuk resmi fotoğrafı görüyorum şu an Ayşegül Hanım. Evet, ne oluyoruz?
Mehmet Bey'le konuşabilir miyim Aylin Hanım?
Ayşegül Hanım.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, sesinizi duydum yani nihayetinde. Kusura bakmayın, nöbetteymişsiniz dün, uyandırmak zorunda kaldık sizi ama.
Estağfurullah.
Tanıyor musunuz fotoğraftaki bebeği?
Kızım.
Efendim? Nasıl kızım? Mehmet ne demek kızım? Mehmet ne demek kızım ya? Mehmet, nasıl yani ya? Bizim bir tane oğlumuz var Mehmet, kızım ne demek?
Ayşegül Hanım.
Buyurun.
Nazlı mı yolladı bu fotoğrafı?
Nazlı? Nazlı, Nazlı kim, affedersiniz?
Evet. Nazlı Ceren'in annesi. O mu yolladı?
Hayır. Hayır. Hayır, Ceren kendisi yolladı bu fotoğrafı size. Mehmet Bey, bir şey rica ediyorum sizden. Yanıma gelebilir misiniz? Aylin Hanım da gelebilir. Ben sizlerle konuşmak istiyorum lütfen. Mümkün mü?
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Evet, geliyoruz.
Bir dakika.
Geliyoruz biz Ayşegül Hanım. Müsaade ederseniz biz şimdi kapatalım. Bizim konuşacağımız şeyler var sanıyorum size gelene kadar.
Tamam, tamam. Araç sizi benim olduğum yere getirecek. Bekliyorum sizi. Görüşmek üzere.